Yerli çok amaçlı zırhlı amfibi aracın üretimi 2025 yılında Astana'daki Kazakhstan Paramount Engineering fabrikasında başlayacak. 4 Nisan'da Savunma Bakanı Ruslan Jaksılıkov'a Terrex 2 Barys-A 8×8 amfibi zırhlı araç tanıtıldı. Bu çok işlevli araç, karada ve suda hareket edebilen, personel, silah ve yük taşıyabilen ve farklı muharebe görevlerine uyum sağlayabilen bir sistemdir. Terrex 2, Barys-A 8×8'in önceki versiyonlardan temel farkı, gövde yapısı sayesinde artırılmış mayın koruması ve üstün amfibi yetenekleridir. Savunma Bakanı Ruslan Jaksılıkov, bu tür bir projenin yerli savunma sanayisinde üretimin yerlilik oranını artıracağını vurguladı. Kazakhstan Paramount Engineering Başkanı Aybek Barıs ise, üretimin başlamasıyla yeni istihdam alanlarının açılacağını ve yerli savunma sanayisinin ihracat potansiyelinin güçleneceğini belirtti. KPE fabrikası yılda 500 adede kadar araç üretebilecek kapasitededir ve yerlilik oranı %72'ye kadar ulaşmaktadır. Bu proje, Kazakistan'ın savunma kapasitesini güçlendirerek ülkeyi askeri araç üretimi alanında yeni bir seviyeye taşıyor.